Sevgi.
Hadi beyler, siz de yardımcı olun ya. Hadi açın paketleri.
Hadi. Hadi, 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 hadi.
Hadi beyler.
Açın.
Hadi biraz çalış. Bak Hatice açtı. Dök.
Boşalt.
Dur yapmayan gözüm yapmadı. Sen yapmadın.
Yapmadım ben de. Yapmadım.
Heh, dök.
Biraz da şuna dök Besme.
Hadi dökün.
Ya bunu kuruymuş bu.
Yavrularıma çok iyi bakın. Onlar soğuktan üşümesinler. Çok iyi bakın onlara.
Mutlu musun, duygulu musun?
Evet, duyguluyum.
Peki diğer arkadaşlarına da örnek olmasını istiyor musun?
Evet, istiyorum.
Sokak hayvanlarını gözetmek lazım diyorsun.
Evet.
Kedilere, köpeklere mama getirdik. Onları dağıttık. Çok sevinçliyim, mutluyum.